Delhi, Mumbai, Kolkata. Harika. Bir ay Hindistan. Mis. E yalnız otelde değil de Hindu tapınaklarında kalmamız mümkün mü acaba? Parası neyse veririz. Rezervasyonumuz okey. E, şu tapınaklar konusunda da bizi bilgilendirirseniz çok sevineceğim. Size de Hare Krishna.
Ciddi ciddi gidiyorsun yani anne Hindistan'a.
Yes my son.
E oralar pis diyorlar, sen nasıl yapacaksın?
Ah oğlum ah. Mühim olan mekanın pisliği değil, ruhun temizliğidir yavrum.
Anlıyorum. E peki babam ne yapacak sensiz? Bir ay boyunca adam hasretinden ölür anne.
E babanı da götürüyorum Juan. Bir ay sonra yenilenmiş iki kişilik olarak geri döneceğiz. Güç seninle olsun.
Yalnız o son söylediğinin Budizmle alakası yok. O laf Star Wars'tan.
Fark etmez. Kamu alem birdir bize.
E bu laf da Yunus Emre'den. Budizm, Star Wars, Yunus Emre. Nesin sen anne? Kendini bulacağına iyice kayboldun. Kayıp balık Nero. Ha, sevdim ben bunu.
Tamam abi, hiç problem değil. Siz hafta sonu deyince ben ona göre şey yaptım ama bugün de buluşuruz yani kafede. Tamam tamam abi. Okey. Gül, buradaki çöp poşeti nerede?
Hangi çöp poşeti?
Burada duran çöp poşeti.
Ha, Mehmet Ali abi çöpleri almaya geldi, verdim ben de.
Sen niye veriyorsun kızım Mehmet Ali'ye çöp poşetini? Benim takım elbiselerim vardı, ben onları kuru temizlemeye götürecektim.
Dayı nereden bileyim, çöp poşetin içinde çöp olur normalde. Takım elbise olmaz ki. Bağırma bak, zaten gerginim ya.
Evet, çocuk haklı, haklı. Git koş, belki yakalarsın çöp kamyonunu.
Ne, ne demek koymasaydın ya? Çöp poşetinde takım olmaz diye bir kural mı var?
Olmaz tabii. Kro.
Mari, bizim kapının önünden aldığın çöpleri ne yaptın?
E, kamyona verdim.
Niye verdin?
E ne yapacaktım be Tekin? Kucaklayıp yatacak değildim ya kendileri.
Gitti cillop gibi dört takım elbise. Kendi ellerimle çöpe attım. <laughs> Para! Neden benden tiksiniyorsun? <laughs> Niye sana ulaşmamam için sürekli engel çıkarıyorsun? Ben sana bu kadar aşıkken neden bana hiç yüz vermiyorsun? <laughs>